Dairesel bir grafik 360 derece eşittir. O zaman şuradaki açı 90 derece olur. Çünkü açılar toplamı 360 olmalı. Ben oy toplamını 360x dersem, bakın 30 derece 360'ın 12'de 1 olduğu için 360 12'ye bölelim. Burada 30x'lik oy vardır. Burada 15x'lik oy vardır. Şöyle baktığımızda 30x ile 15x'in farkı kaç oymuş? 10 fazla oy olduğundan 10'muş. Buradan 15x eşittir 10'dan x eşittir 10 bölü 15, yani 2 bölü 3 bulunur. Benden toplam oy kullanan kişi sayısını istiyor. Bu da 360x'ti. O zaman 360x eşittir 360 çarpı 2 bölü 3 olacaktır. 3'e böldüğüm 1 120 oldu. 120 çarpı 2'den oy kullanan 240 kişi olacaktır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Burada 15 yaşında 40 kişi olduğu görünüyor. 16 yaşında 30 kişi, sonrasında 35 kişi 17 yaşında ve 18 yaşında da 20 kişi varmış. Bunların kaç öğrenci olduğunu soruyor. Buradan 40, 30, 35 ve 20'yi toplarsak 65, 105 ne yaptı? 125 öğrenci yaptı. Doğru cevabımız D seçeneği. Soruda benden yaş ortalamasını istiyor. Yaş ortalamasını bulmak için her yaş grubundaki kişi sayısıyla yaşı çarpıp daha sonra öğrenci sayısına bölmeliyim. Burada bakın 15 yaşında 40 kişi var. Dolayısıyla 40 çarpı 15 diyebilirim. 16 yaşında 30 kişi var. Dolayısıyla 30 çarpı 16 diyebilirim. 17 yaşında 35 kişi, buradan 35 çarpı 17 dersek son olarak da 18 yaşında 20 kişi varmış. 20 çarpı 18 dedik. Toplam öğrenci sayımız şöyle baktığımızda 125 kişi. Buradan bakın şu toplam yazacak olursak 2035 yapar. Bölü 125'ten yaş ortalamasını bulabilirim. Bu da 16.28 olmaktadır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Özgür 2011 yılında 500 TL harcamış yola. Burası 500. Bunun bütün yıllarda harcadığı parayı oranını soruyor. Bakın 2010 yılında 450, 2012'de 550, 2013'te 400, 2014'te ise 600 TL harcamış. Buradan toplayacak olursak bakın 450, 550 bin, 1000 de bu 2500 de oradan geldi. Toplamda 2500. Bu da ne yapar? 1 bölü 5 yapar ki her iki tarafı 20 ile genişletirsem bu da toplam paranın 20 bölü 100'ü demek. Yani %20'sini harcamıştır. Doğru cevabımız C seçeneği.
Grafiğe baktığımız zaman 2. saatle 4. saat arasındaki hız sabittir. Ayrıca 6. saatle 8. saat arasındaki hız sabittir. Şimdi V3'e bakalım. Bakın V3 ile toplam aldığı yol kaç saat? 2 saat. Şu mesafe ne? 100 buradan, 500 buradan toplam 400 kilometre yol alıyor. Bakın 2 saatte 400 kilometre yol alırsa V3 dediğimiz 2'ye böldüğümüzde 200 kilometre bölü saat olacaktır. Diğer tarafa döndüğümüzde yine V7 diyecek olursak 6 ile 8. saat arasında yine 2 saat yol alır. Buradan 500'den başlamış 800'e kadar toplam 300 kilometre yol almış. Buradan da V7'miz 302'ye böldüğümüzde 150 olacaktır. Benden V3 eksi V7 farkını istiyor. Buradan da V3 eksi V7 3. saatteki hız eksi 7. saatteki hız 50 kilometre saat olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Burada en az ihracat yapanı sorduğundan dolayı mavi sütun grafiklerine bakacağım. Dikkat edersen birincisi 400 Düzce, sonra 700 Gebze, sonrasında Bursa 500, Mersin ise 800. Ama Konya'ya baktığımızda sadece 100.000 TL'lik ihracat yapmıştır. Dolayısıyla en az yapan Konya C seçeneğidir. Öncelikle ihracat miktarlarını yazacak olursak Düzce 400, Gebze 700, Konya 100.000 TL, Bursa 500.000 TL, Mersin ise 800.000 TL olarak görülüyor. En fazla ihracat yapan evet 800.000 ile Mersin'dir. 2 numara seçenekte Bursa'da yapılan ihracat miktarı bu 5 ilde yapılan toplam ihracatın %20'si kadardır. Bursa'ya bakalım. Bursa'mız 500. Diğer 5 il toplayalım. 400, 700 daha 1100, 1200, 2000. Bir de Bursa'ya kattığımızda toplam 2500 oldu ki bu da 1 bölü 5 demektir. Yani %20'ye eşittir. Dolayısıyla bu da doğrudur. 3 numaraya baktığımız zaman Konya'da yapılan ithalat miktarı Gebze'de yapılan ithalat miktarının %40'ı kadardır. Gebze'deki ithalat miktarına bakalım. Burası 500. Konya'daki ithalat miktarı 200. Bu 3 numara için 200 bölü 500 gerçekten %40 mı? 2 bölü 5 yapar ki evet bu da %40'a eşittir. Dolayısıyla 3 numaralı maddemiz de doğrudur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Düzce 700.000 TL'lik ithalat yapmış. Gebze 500.000 TL'lik ithalat yapmış. Konya 200.000 TL. Bursa 500.000 TL. Son olarak Mersin ise 200.000 TL'lik ithalat yapmış. Benden Düzce'deki ithalatın bütün ithalatları oranını istiyor. Buradan 700 bölü. Bakın tekrar Düzce'yi yazdım.
Sonra 500 Gebze geldi. Sonra 200 Konya, tekrar 500 Bursa ve 200 Mersin oldu. Buradan 700 bölü 1200 pardon 2100 yaptı ki bu da 1 bölü 3 demektir. Şimdi tam bir çember yayı 360 derece. Ben bunun açısına da alfa dersem alfa bölü 360 dairesel grafik oluşturduğumda 1 bölü 3 olmalı. Buna göre alfamız da eğer dairesel grafik oluşturursak 120 dereceye denk gelecektir. Doğru cevabımız D. Dairesel bir grafik olduğu için bütün açıların toplamı 360 olmalı. Burada bakın 40, 60, 100, 150, 270, x'in geldiği yer 90 derece olacaktır. 90 derece bölü 360 x bölü bütün şirketlerin oranına eşittir. Burada 90 bölü 361 bölü 4 olur. Ben bunu 25 ile genişletsem, bunu da aynı şekilde 25 ile genişletsem x'in ortaklığı %25 olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği. Z şirketinin gördüğü açı 50 derece merkez açı. Bütün şirketlerin oluşturduğu ortaklığın açısı ise 360 derece. Bakın bunların oranı Z'nin elde ettiği geliri A dersem A'nın bütün gelir oranı eşittir. Bu da 1 milyar 80 milyon TL'dir. Buradan 360'a böldüm 1. Şunu 360'a böleyim 1080 kısmını 3 milyon yaptı. A'mız 50 çarpı 3 milyondan 150 milyon TL olur. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Grafiğimiz dairesel bir grafik olduğundan dolayı açılar toplamı 360 olmalı. Dolayısıyla x'e gelecek açı 90 derecedir. Burada A seçeneğine baktığımızda bu ortaklığın en büyük hissesi T şirketine ait. Evet, T 120 derecelik açı, açıyla gelir doğru orantılı doğrudur. Bu ortaklığın en küçük hissesi M şirketi, en küçük açı M 40 derece. Bu da doğru. C'ye baktığımızda Z şirketi hisselerin %60'ını Y şirketine devir ederse Z'nin %60'ı çarpı 60 bölü 100 dersek 30 derece olacaktır. Bunu 30 derece eklediğimde 90 derece olur. X 90, Y 90. Dolayısıyla bu da doğru olacaktır. E şirketine baktığımızda X, M ve Z şirketleri bu ortaklığın yarısına sahip demiş. X'e baktığımda 90, M'miz 40, Z'miz 50, toplamları 180 oldu. Tamamı 160 olduğundan yarısı 180, bu da doğrudur. Ama D şirketinde T şirketi hisselerin %25'ini X şirketine devrederse iki şirketin hisse oranları eşit olmaz. Bu defa X daha fazla olur, T daha az olur. Dolayısıyla yanlış cevap D seçeneğidir.